Al Lina.
8 K E W A U H. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bununla oynayacağız. Şurada da eşyaları var. Bakın eşyaları, bardakları, penceresi, tavası ve böyle. İçinde patates de var, pasta da var. Bakayım, başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Hamurlar var. Ay. Ay. Şunu tutsana. Tamam. Artık.
Yani şöyle bu konuda mesela
Ya bunda. Heh, ve.
Olur mesela benim kutular vardı ya, korumadı.
Size
Bol bol diyor zaten
Merhaba, ben buradayım.
Hani ufak hani şey
Pencereye alıp geliyorum.
Boşları çok
Olduğum için sesim değil.
%50 olanlarda öyle oluyor genelde.
Ay. Emir, sen videoya gözükme bence. Neden? İşte. Oradaki büyük olan kişi Emir. Ay.
Nerede?
Ama kırılabilir bu.
İşte bazen stres de etkiliyor ya.
Ne yaptım? Ya bunda, ya bunda görünmek
Ya kim ne derse dersin var ya. Stres böyle her şeyi etkiliyor yani.
için de. Ya şundadır ya bunda görünmezsin içinde. Vallahi gitti. Vallahi gitti. Gitti. Babalara gitti Yusuf. Aha.
Ya bünye de çok önemli ya.
Da gitti. Ya hepsi gidiyor arkadaşlar, bekleyin. Ya bu da gitti. Ay, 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 özür dilerim. Neyse artık arkadaşlar bekletmeyelim, biz geldik.
Herkes
Benim adım merhaba, benim adım Ayşe. Şimdi ben çocuklarımı hazırlayacağım. Wow. Toplayalım. Şöyle yeri kötüydü. Neyse. Gül. Gülü de alayım geleyim arkadaşlar. Bekleyin, gül alacağım. Ama gül görmek istemiyorum. Gülü göreceksiniz birazdan. Benim gülüm kış. Gül kız.
O ikiyi istemiyordu.
Tamam hadi bitti. Yemeğimiz bitti galiba. Görüşürüz. Yemeğimizi bitirdik.
Ya hayır, istiyor. Tamam, onu anladık da. O kadar çok kurabisi gördüğün yüksekleri sen nereden gönderelim o zaman hastaneye?
Bu kadar yetmez.
Hep deterjan hamile kaldı.
Arkadaşlar çekin bak. Videoyu kapatmayın. Bir günkü videoda
Niye çocukları
çocukları göstereceğim. Çek. Kamera şurada tutsun. Tamam. Tut. İstiyorum. Benim olduğum yere gitsin. Tamam.
Bunun
Görünme ya.
profesör çıkması lazım.
Tamam. Her şey tamam mı? Bekleyin arkadaşlar. Birazdan
Kendi ilaç hazırladı evde gitti doktoruna baktı.
gülü göstereceğim. Barbie'leri Barbiler, Barbiler. Video çekiyorum. Gelir misiniz? Buradayım ben. Teşekkürler. O.
İşte diyorum ya, kaba anladın mı?
Gel buraya Barbie.
Hiçbir şey yapmadılar benim güçlendirmesek bakmasaydın.
Ay, ne yaptık ya? Neyse. Bir şey olmaz.
Üstünde durmasaydın deseydin ki evet çocuklarım birkaç sene sonra gidecekti, parayı alırlardı, gidecekti o.
Biz parka gidelim. Hadi bakalım, kamerayı da buraya koyarız. Baba sandalyesi. <laughs> Hadi gidelim.
Belki güçlendirdiğin için de.
Ama bunun için gülleri götürmem gerek.
Bütün o gayretini görmezse
Sizi değil. Gülü. Ayşe, Ayşe. Efendim Lili.
Okuduğun yerlere
Ben buradan çıkacağım, tamam. Gül nerede? Gülü arayalım. Gülcüm, sen buraya mı düştün? Gül. Neredesin Gül? Gülüm. Gül aşkım. Neredesin Gül? Burada mısın? Burada değil. Yoksa burada mısın? Burada da değil. Burada mı? Burada da değil. Ayşe ya. Yani Lili ne oldu? Nerede bu? Gül. Bilmem. Şey. Ay, üstüne su mu döktüm? Ay. Burada mı? Yok. Yok. Gül yok. Gül neredesin ama ya, yeter. Gül galiba bizimle gelecek. Evet. Gülün gelmiş. Arkadaşlar gelin. Ay, nereden alacağım kaçırdım. Arkadaşlar birazcık neyse. Ay. Küçük oldu. Ay yani çok ses çıktı. Anne seni çekiyorum. Anne seni çekiyorum. Anne.
Başka bir doktora gitseydin.
Birazcık yakınlaştırayım. Göstereceğim çünkü. Ay.